Merhaba canım arkadaşlarım. HANKAH Akademi olarak yaşam koçluğu, N R P teknikleri, kuantumla alakalı çok güzel teknikler öğreneceğiz hep beraber. Öğrendiklerimi sizle paylaşmayı istiyorum. Hayatım müthiş değişti, dönüştü. Hayatınızı değiştirmeye var mısınız? Sayfamızda N R P teknikleri, kuantum teknikleri ve yaşama dair her şey. İster yaşam koçluğu deyin, ister ilişki koçluğu deyin, ister parapsikolojisi deyin. Hayata dair, yaşam koçluğuna dair her şey olarak çok güzel videolar paylaşacağız. Bu yola nasıl girdiğimi öncelikle bu videoda anlatmayı istiyorum. Yalnızlıkla beraber ve yaşamda aldığım ağır yüklerle beraber, çünkü yarın videolarda anlayacaksınız, olumsuz bütün kelimeler ve cümleler çıkacak hayatımızdan. Olumlu, enerjik, dinamik, her istediği güzel şeyi elde edebilen düzgün insanlar olarak kendimizi değiştirip dönüştüreceğiz. Birbirinden güzel videolar var. Bizi takipte kalın lütfen.